Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Pazarcılar Federasyon Başkanım, Sayın Esnaf Kefalet Kooperatifi Başkanım, sivil toplum kuruluşlarının saygıdeğer temsilcileri, değerli konuklar, basın mensupları, odamızın sevgili üyeleri, meslektaşlarım, olağan genel kurulumuza hoş geldiniz diyor. Saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Siz değerli üyelerimizi temsil eden marangozlar ve sanatkarlar odamıza başkan adayı olarak burada bulunmaktayım. Bu zamana kadar başkanlık yapan tüm başkanlarımıza ve yönetimlerine emeklerinden dolayı teşekkür ederim. Esnafın derdinden esnaf anlar prensibini amaç edinerek bu yola çıkmış bulunmaktayız. Esnaf kardeşlerimizin geneline baktığımız zaman şu anda toplu işlerin Polatlı içinde kalmayıp başka şehirlerimize kaymasından dolayı şikayetçi olduğunu görüyoruz. Bu biz seçildiğimiz takdirde gerekli mercilerle işbirliği yaparak ayrıca Polatlı müteahhitleriyle görüşüp çözüm yolu arayacağımıza kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye'nin geçtiğimiz dönemin ihracat raporlarını incelediğimiz takdirde Polatlı mobilya ihracatında dünyada altıncı sırada yükseldiğini görmekteyiz. Biz de ihracat kervanına Polatlı mobilyacı esnaf kardeşlerimizi dahil etmek için İnegöl <clears throat> kardeşlerimi dahil etmek istiyoruz. İnegöl, İzmir, Kayseri gibi şehirlerimizin bu ihracatta önemli payları bulunmaktadır. Bu şehirlerimizde bulunan odalarımızla irtibata geçerek ihracat yapacak esnaf kardeşlerimize yön vereceğiz. Mesleğimizin ve meslektaşlarımızın saygınlığının yeniden eski konumuna gelmesi için ben ve yol arkadaşlarım ile birlikte bunu başaracağımıza olan inancım tamdır. Ayrıca yılda en az iki kere istişare toplantıları düzenleyerek üyelerimizin sorunlarına çözüm bulmaya çalışacağız. Burada seçimi kaybeden olmayacak. Burada kazanan odamız olacak. Siz değerli esnaflarımızın değerli oyuna talip olduğumuzu dile getirmek istiyorum. Seçicimizin hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz